Herkese merhaba, ben Aykut Yavuz. Aykut Yavuz Fransızca Dersleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanala abone olmayanlar hemen abone olsunlar unutmadan ve bildirimleri de açsınlar. Her videoyu yayınladığımda haberdar olmaları için. Bu videoda çok kullanılan zaman ve modlarla ilgili örnekler verdim ve açıklamalarını yaptım. Hızlı bir şekilde bir tekrar, bir hatırlatma olur umarım sizler için. Her biri için üç dört cümle örnek ve e, açıklamalarda bulundum. Bu arada benim Google Play'de elektronik kitap, yani e-kitap denen bir kitabım çıkacak. Ee, yani e-kitabım çıkacak derken Fransızca temel seviye tüm konuların özeti, özet böyle ders notları şeklinde ve ilerleyen zamanda da orta seviye, yani B bir B iki seviyesinin en önemli dil bilgisi konuların özetini yaptım ve o kitap da e, ileride yayınlanacak. Bunları ben Instagram'dan duyuracağım, YouTube'dan da o topluluk sekmesinden duyuracağım sizlere. Böylece haberdar olacaksınız. Google e-kitap uygulamasını indirmenizde fayda var. Oradan o kitabı indirebileceksiniz. Böyle cüzi bir ücret karşılığında olacak. Hani çok öyle pahalı bir şey olmayacak. O konuda içiniz rahat olsun. Evet, bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Takipte kalın lütfen. Dersimize başlıyoruz. Le présent de l'indicatif, yani şimdiki zaman, le présent da deniyor. Şu anda yaptığımız eylemler, yani bugünü anlatan bir zaman. En ce moment, je parle seulement avec vous. En ce moment, je parle seulement avec vous. Şu anda sadece sizinle konuşuyorum. Aujourd'hui, nous sommes lundi. Aujourd'hui, nous sommes lundi. Bugün pazartesiyiz. Stéphanie est avec ses amis et elle s'amuse beaucoup. Stéphanie est avec ses amis et elle s'amuse beaucoup. Stephanie kız arkadaşlarıyla birlikte ve çok eğleniyor. Le futur proche. Yakın gelecek. Yakın gelecekten kasıt yakın bir zamanda yapmayı düşündüğümüz, planladığımız eylemlerle ilgili.
E, yakın gelecek zamanı yani le futur proche, aller fiilinin şimdiki zaman çekimi artı hangi fiili kullanıyorsak, hangi fiili çekimliyorsak onun mastar hali. Şimdi örneklerle göreceğiz. Je vais préparer ma valise ce week-end. Je vais préparer ma valise ce week-end. Bu hafta sonu valizimi hazırlayacağım. İkinci cümle. Valérie et Amélie vont partir à Istanbul demain. Valérie et Amélie vont partir à Istanbul demain. Burada partir fiili gitmek, onu futur proche'unu çektik. Valérie ve Amélie yarın İstanbul'a gidecekler. Üçüncü cümlemiz. Nous allons nous rencontrer au café du coin ce soir. Nous allons nous rencontrer au café du coin ce soir. Bu akşam köşedeki kafede buluşacağız. Le futur simple, basit gelecek zaman diyoruz. Gelecekte gerçekleştirmek istediğimiz, gelecekte gerçekleşecek eylemler, olaylar için kullanılıyor. J'irai le voir l'année prochaine, car il habite aux États-Unis. C'est trop loin. J'irai le voir l'année prochaine, car il habite aux États-Unis. C'est trop loin. J'irai burada aller fiilinin fütür hali, fütür zamanı. J'irai le voir l'année prochaine. Önümüzdeki sene onu görmeye gideceğim. Yani onu ziyaret edeceğim anlamında. Car il habite aux États-Unis, c'est trop loin. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde ikamet ediyor, oturuyor, çok uzak. Yani o yüzden çok yakın bir zamanda onun ziyaretine gidemeyeceğim anlamı var aslında bu cümlede. Onu seneye görmeye giderim ya da onu seneye görmeye gideceğim. Amerika Birleşik Devletleri'nde oturuyor, çok uzak. İkinci cümlemiz. Je lui enverrai un joli bouquet de fleurs pour son anniversaire. Je lui enverrai un joli bouquet de fleurs pour son anniversaire. Onun doğum günü için, yani onun yaş günü için ona güzel bir çiçek buketi göndereceğim. Üçüncü cümlemiz. Tu deviendras célèbre un jour. Tu deviendras célèbre un jour. Bir gün ünlü olacaksın. Tu deviendras, devenir fiilinin futur simple. Je lui enverrai, envoyer fiilinin futur simple. J'irai de az önce söyledim. Aller fiilinin futur simple. Le passé composé, geçmiş zaman, tamamlanmış, bitmiş olay ve eylemler için kullanılıyor.
Hier, j'ai perdu les clés de la voiture. Tu les as vues? Hier, j'ai perdu les clés de la voiture. Tu les as vues? Dün arabanın anahtarlarını kaybettim. Onları gördün mü? Dün arabanın anahtarlarını kaybettim. Onları gördün mü? J'ai perdu, perdre, kaybetmek fiili. Tu les as vues'deki vu de voir fiilinin participe passé hali, yani passé composé hali. Burada neden sonunda bir E ve S var? Burada tu les as vus, les var burada. Pronom complément d'objet direct. Auxiliaire avoir'dan önce, yani passé composé halinden önce olduğu için les clés'yi, yani une clé féminin, les clés féminin pluriel olduğu için onunla takı alıyor. Bu konuyu ben anlatmıştım bu C bir C iki'de. İkinci cümlemiz. Vous êtes monté jusqu'au vingtième étage. Mais il a déménagé. Vous êtes monté jusqu'au vingtième étage. Mais il a déménagé. yirminci kata çıktınız mı? Ya da yirminci kata kadar mı çıktınız? Fakat taşındı ki, yani çıktınız ama birini arıyorsunuz, o burada değil artık anlamında. Fakat taşındı, oradan taşındı. Vous êtes monté, burada monter fiili çıkmak. Monter fiili o être'le çekilen on dört fiillerden bir tanesidir. Biliyorsunuz aller, sortir, entrer, rester, naître, mourir, monter, descendre, tomber, passer, retourner gibi bu fiillerin hepsinin passé composé'si être'le çekiliyor. Bu B bir, B iki olsun, C bir, C iki'de bunları hep anlattım. Yani hangi fiiller passé composé'si être'le çekildiğini. Diğer hepsi avoir'le çekiliyor. Bir de çift zamirli fiiller biliyorsunuz passé composé'leri, yani geçmiş zaman e, çekimleri être yardımcı fiiliyle çekiliyor. Bunu sakın unutmayın. Üçüncü cümlemiz Ils sont arrivés avec une heure de retard au rendez-vous. Ils sont arrivés avec une heure de retard au rendez-vous. Randevuya bir saat geç geldiler. Yani randevuya, randevuya bir saat gecikmeyle geldiler. Yani geç kaldılar. Burada da arriver fiili, gelmek, varmak fiili. Gördüğünüz gibi o da être'le çekiliyor passé composé'si. Ama perdre o on dört fiil arasında olmadığı için avoir'la çektik. O nedenle de j'ai perdu diyorum. J'ai perdu. Vous êtes monté. Ils sont arrivés.
L'imparfait. L'imparfait zamanı da geçmişte, yani geçmişi anlatan bir zaman. Fakat passé composé'den farkı, biliyorsunuz passé composé tamamlanmış, bitmiş, tarihe atılmış olaylar için. Fakat l'imparfait'nin farkı şu, gene evet geçmiş bir zaman, geçmişte devam etmiş, tamamlanmamış ve e, alışkanlıklar zamanı, yani geçmişte yapılan ve devam eden bazı alışkanlıkları anlatan bir e, zaman aynı zamanda. Şimdi birkaç e, örneğimiz var burada. Üç tane örneğimiz var. Onları açıklayacağım. Ils causaient et mangeaient ensemble. Ils causaient et mangeaient ensemble. Sohbet ediyorlardı ve birlikte yemek yiyorlardı. Ya da sohbet ederlerdi ve birlikte yemek yerlerdi şeklinde de çevirebiliriz bu cümleyi. İkinci cümle. Quand j'étais petit, j'aimais beaucoup jouer au ping-pong. Quand j'étais petit, j'aimais beaucoup jouer au ping-pong. Küçükken masa tenisi oynamayı çok seviyordum veya çok severdim. Quand j'étais petit, yani bu artık geçmiş. J'aimais beaucoup, yani o dönemde ben çocukken o dönemlerde masa tenisi oynuyordum. Yani sevdiğim için o sporu oynuyordum ve bu alışkanlığım, yani bu sevgim, bu spora karşı olan ilgim o dönemde devam etmiş. Üçüncü örnek. Je me souviens de l'hiver deux mille un. Je me souviens de l'hiver deux mille un. Il faisait très froid. Nous étions tous malades. Je me souviens de l'hiver deux mille un. Il faisait très froid. Nous étions tous malades. iki bin bir kışını hatırlıyorum. Yani iki bin bir yılının kışını hatırlıyorum. Çok soğuktu. Il faisait très froid. Bakın o dönem geçmişte artık. Çok soğuktu. Yani o soğuk da bir müddet devam etti. Bir günlük bir soğuk değil. Mevsimden bahsediyor çünkü. Hepimiz hastaydık. Hepimiz hastaydık. Nous étions burada être fiilinin imparfait'si, il faisait faire fiilinin imparfait'si. Burada hepimiz hastaydık. Yani bir günde hasta olduk, ertesi gün iyileşmedik. O da devam etti dediğim gibi. Evet. Il causait burada ilk cümlede laflamak anlamına da geliyor. Sohbet etmek anlamına da geliyor. Causer. E, manger yemek yemek. Quand j'étais petit, être yardımcı fiilinin imparfait'si. Il faisait faire fiilinin imparfait'si. Nous étions être fiilinin imparfait hali, imparfait zamanı.
Le plus que parfait zamanı Fransızca'da. Bizim Türkçe'de karşılığı mişli geçmiş zamana denk geliyor. Ee, bu şekilde anlatıyoruz bu zamanı. E, ve passé composé ile de çok kullanılan bir zaman. Şimdi örneklerde göreceksiniz, daha net e, anlaşılacak. Ama bu konuyla ilgili, yani le plus que parfait ile ilgili zaten benim dersim var YouTube kanalımda. Yani YouTube'da ararken Aykut Yavuz Le Plus que Parfait yazarsanız ders zaten çıkacak. Orada da çok net bir şekilde bir zaman çizelgesi, bir şema, şema ile anlattım. Şematik olarak ve örnek cümleler var. Çok e, doğru örneklerle anlatmaya çalıştım sizlere. Şimdi ilk e, örneğimize bakalım burada, ilk cümlemize. Lorsque nous sommes arrivés, vous étiez partis. Lorsque nous sommes arrivés, vous étiez partis. Geldiğimizde gitmiştiniz. Yani biz geldik ama biz gelmeden önce aslında siz gitmişsiniz. O anlam var. Ama toparlarsak geldiğimizde gitmiştiniz. İkinci cümle. J'avais cherché une solution à ce problème. J'avais cherché une solution à ce problème. Bu soruna bir çözüm aramıştım. Üçüncü örnek. Elle avait pleuré toute la journée à cause de lui. Elle avait pleuré toute la journée à cause de lui. Onun yüzünden bütün gün ağlamıştı. Dördüncü cümlemiz, örneğimiz. Tu ne nous avais pas tout raconté à propos de lui. Tu ne nous avais pas tout raconté à propos de lui. Onun hakkında bize her şeyi anlatmamıştın. Raconter, anlatmak. Yani onun hakkında, onunla ilgili bize her şeyi anlatmamıştın. Burada olumsuzluk var, ona dikkat edin. Tu, tu, ne nous, yani bize, avait pas tout raconté. Bize her şeyi anlatmamıştın. Kim hakkında? Yani à propos de lui, onun hakkında.
Le subjonctif, evet, meşhur le subjonctif herkesin çok sıkıntı yaşadığı. Aslında bu bir zaman değil, bu bir mod. Bu konuyla ilgili de ayrıntılı videom var. Aykut Yavuz Fransızca Le Subjonctif yazarsanız YouTube'da çıkar. Ama sırayla izlemenizde fayda var bütün derslerim her zaman. Şimdi bu Le Subjonctif ne zamanlar kullanıyordu? Çok kısa özet yapıyorum burada. Bir ihtimal, bir tavsiye, bir dileği ifade etmek için, bir arzuyu ifade etmek için veya belirsiz bir olaydan bahsederken, yani bir varsayım da olabilir, hipotez diyoruz biz bunlara. Bunları anlatmak için de kullanılıyor. Tavsiye E, tavsiye etmek için de, önerilerde bulunmak için de kullanılan bir mod. Şimdi örneklerde e, göreceğiz. İlk örneğimiz: Il faut que tu suives bien tous les cours. Il faut que tu suives bien tous les cours. Tüm dersleri, yani bütün dersleri iyi takip etmelisin. Burada bir tavsiye var. İkinci örneğimiz. Je serai heureux que tu obtiennes de bonnes notes. Je serai heureux que tu obtiennes de bonnes notes. İyi notlar almana mutlu olurum. Yani iyi notlar alırsan mutlu olurum. Yani burada bir dilek var, bir arzu var. Yani arzu ederim. Dilerim ki hani iyi notlar alasın. O anlam var burada. Obtenir une bonne note, burada iyi not almak. Üçüncü örneğimiz. Il se peut qu'il soit malade. Il se peut qu'il soit malade. Burada soit être fiilinin sübjonktif hali biliyorsunuz. Il se peut qu'il soit malade'ın anlamı hasta olabilir. Yani bir ihtimal. Burada bir varsayım var ama bir ihtimal hasta olabilir. Mesela uzun zamandır birinden haber almadınız ya da işte telefonlara cevap veremiyor ya da ulaşamıyorsunuz. Veya geçen sefer çok iyi görmediniz, hasta gibi gördünüz. O zaman belki evde yatıyordur, hastadır. Anlamı da var burada. Hasta olma ihtimali var. Dördüncü örneğimiz. Il faut que vous essayiez encore une fois. Il faut que vous essayiez encore une fois. Essayer denemek. Dikkat edin, essayer nasıl kullanılmış sübjonktifte. Y'den sonra, Y'den sonra bir i daha var. Sonra E Z yani vous'nun bitişi. Il faut que vous essayiez encore une fois. Bir kez daha denemelisiniz. Bir kez daha denemeniz gerekiyor anlamı var burada. Tabii bu sübjonktif çok il faut que ile kullanılıyor. Genelde anlatırken il faut que'den sonraki hani hallerinden bahsediliyor ve bitiş eklerine de dikkat edelim. Ben burada tekrar hepsini yazmadım bitiş eklerinin. Zaten bu bir özet ders. Dediğim gibi örnek cümlelerle e, anlatmak istedim tekrar sizler için. Ama le subjonctif konusunu tekrar gözden geçirirseniz orada detaylı olarak bitiş eklerini de anlatıyorum. Le conditionnel benim B bir B iki'deki ilk ders. Yani ilk olarak bu derste başlıyorum B bir B iki seviyesine başlarken. Ama e, bilmeniz, tekrar etmeniz, kullanmanız gerekiyor. Yani dile maruz kalmanız gerekiyor. Şimdi e, bu kondisyonel hangi durumlarda kullanılıyor? Kibarca bir şey isterken, Bir dilek, bir arzu veya kanıtlanmamış, henüz doğruluğu ispatlanmamış olaylarda da olaylarda da kullanılıyor. E, haberlerde özellikle falan bazen e, haber spikerleri kullanıyorlar. Şimdi dört tane örnek verdim, onlara bir bakalım. Si j'avais de l'argent, je ferais le tour du monde. Si j'avais de l'argent, je ferais le tour du monde. Burada je ferais, faire fiilinin kondisyonel hali. Dikkat edin kondisyonelin bitişlerine. Param olsaydı dünya turu yapardım anlamına gelen bir cümle. İkinci örnek. Nous voudrions une chambre pour cette nuit, s'il vous plaît. Nous voudrions une chambre pour cette nuit, s'il vous plaît. Bu gece için bir oda lütfen şeklinde de tercüme edebiliriz. Veya bu gece için bir oda istiyoruz. Kibarca bir talep. Telefonla resepsiyonu aradığınızda veya otelin resepsiyonunda konuşurken, e, oda isterken. Üçüncü örnek. Tu pourrais fermer la fenêtre s'il te plaît. Tu pourrais fermer la fenêtre s'il te plaît. Camı kapatabilir misin lütfen? Yine bu da kibarca. Pouvoir fiilinin kondisyonel hali. Bitişlere dikkat edin lütfen. Tu pourrais fermer la fenêtre s'il te plaît. Dördüncü örneğimiz. Puis-je avoir un peu de confiture s'il vous plaît? Puis-je avoir un peu de confiture s'il vous plaît? Pardon. Puis-je avoir un peu de confiture s'il vous plaît? Puis-je avoir un peu de confiture s'il vous plaît? Biraz reçel alabilir miyim lütfen? Yani kahvaltı yapıyorsunuz. Bir lokantanın e, kahvaltı yerine gittiniz veya bir yerdesiniz, misafirliktesiniz. Biraz reçel alabilir miyim lütfen diye şeklinde kibarca bir şey istiyorsunuz. Kibarca reçel istiyorsunuz. Burada da puis-je kondisyonel, yani pouvoir'ın kondisyonel hali. Evet. İlk cümlemizde faire fiilinin kondisyonel hali je ferai. İki, nous voudrions, vouloir fiilinin, istemek fiilinin kondisyonel hali. Üçüncü cümlemizde yine pouvoir. Dördüncü cümlemizde de yine pouvoir kondisyonel hali. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu videoda benim anlatacaklarım bu kadar. Ama devam edecek çünkü bahsetmediğim zamanlar var. Özellikle le futur antérieur, le passé antérieur, le passé récent gibi. Onlarla ilgili de buna benzer bir video yapacağım. O nedenle lütfen takipte kalın. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın, tavsiye etmeyi unutmayın. Yorumlarda da e, yapabilirsiniz tabii ki. Instagram sayfamda paylaşımlar da devam ediyor. Gerekli duyuruları oradan da yapıyorum. Lütfen orayı da takip edin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.